Arkadaşlar an itibariyle o zaman hazırsak Sasuke. Önce sen dönsene lan Sasuke.
Abi, abi, abi dön abi.
Karşınızda Allahu Ekber. Oğlum bu ne lan böyle? Oğlum çok iyi lan.
Evet hocam, an itibariyle Barış abinin hesabına çökmüş bulunmaktayız. Peki ben bunu nasıl yaptım? Tabii ki çökmedim. Arkadaşlar bir gün böyle lobide takılırken baktım Barış abi yazdı. KAYGER farkıyla S iki G Epin Cafe. Dedim nasıl yani?
E, e, Sonuç ne?
E sonuç?
Ondan sonra gittim Barış abinin yanına. Kardeşim dedi ki herkes ev yapıyor. Yok düğün salonu yapan var. Yok otel yapan var. Ki bir farklı bir şey yapalım. S iki G Epin Cafe yapalım. İnsanlar eğlence parkında takılacağını gelsinler. Orada takılsınlar, eğlensinler, sohbet etsinler. Ben dedim ki abi başım gözüm üstüne. Nasıl istersen dedim. Hemen hesap bilgilerini aldık. Barış abinin hesabına girdik abicim. Şimdi ona çok güzel S iki G Epin Cafe yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Sizlerden ricam videoya geçmeden önce kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi buyurun. Evet arkadaşlar, bugün kafemizin inşaatında bize yardımcı olacak olan inşaat ustası Victor Emmi ile beraberiz. Victor Emmi'me bak be. İnşaat kıyafetlerini giymiş, botunu da giymiş ayağına çimento falan sıçramasın diye. Hatta bir de şapka takmış adam ya başına güneş geçmesin diye. Kral adam, kral kral. Arkadaşlar bu arada inşaatımıza geçmeden önce size de eğer ücretsiz bir şekilde ev yapmamı istiyorsanız tek yapmanız gereken kanala abone olup bu videoyu beğenip yoruma ev levelinizi ve I D'nizi yazmanız olacaktır. Bu arada çok eğlenceli WoW haritaları yapıp bunların videolarını çekmek istiyorum fakat bunu sizle beraber yapmak istiyorum. Siz de eğer bize katılmak isterseniz hemen açıklama kısmındaki Discord linkine tıklayıp bize katılabilirsiniz. Haydi buyurun başlayalım inşaatımıza. Evet hocam, Victor Emmi ile iki buçuk litrelik kolasına bu inşaat için anlaştık. Kendisi inşaatımızı bitirdikten sonra ona tam tamına iki buçuk litrelik bir kola alacağız.
Kolan nerede Erkan dedin sana abi?
Tabii ki biliyorsunuz inşaat işçileri kolayı çok sever. Şimdi kardeşim bakın, ben bu kafeye başlamadan önce kafamda böyle bir şeyler canlandı, tamam mı? Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Projeyi kafamda çizdim. Şimdi uyguluyorum abicim. Bakın şimdi şurası bizim, tamam mı, otoparkımız olacak abi. Onun için duvarımıza geldim, tamam mı? Buradan duvardan üç birimlik bir boşluk bıraktıktan sonra bu şekilde ben otoparkımı tamamlıyorum hocam. Tamam mı kanki? Koydum otoparkımı buraya. Şimdi kardeşim diyorum ki benim kafemin bir bahçesi olsun, böyle yeşillikler arasında insanlar oturup kahve, çay falan içsinler değil mi? Şimdi kanka o yüzden geliyorum korkuluğa, tamam mı? Korkuluklardan şunu şöyle en sona kadar çekiyorum. Burası benim bahçem olacak. Tam orta tarafından, yani tam şuradan da bir kapımız olacak, tamam mı, içeriye doğru. Şimdi kanki bahçemizin bir etrafını çevirelim. Şöyle üç birim bir şeyimiz olsun. Şu şekilde bir duvarımızı çekelim. Bu duvardan sonra da kafenin iç tarafına doğru bir yer olacak. Kanki koy bunu da buraya. Hop.
Tamam hocam, bahçemiz hazır. Şimdi bahçeden geldiğimizde kafenin iç tarafına doğru bir tane merdivene ihtiyacımız var hocam. Getirelim merdiveni. Hani benim merdivenim kardeşim? Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hop bu. Tamam. Merdivenimizi tam kapının gireceği hizada koyduktan sonra şimdi gelelim şu an etrafını çevirmeye hocam. Hocam şunun etrafını alıyoruz şu şekilde, şunla hızlı bir şekilde etrafını hemen çeviriyoruz ve bunun üzerine bir katman daha zemin yapacağız. Fakat o zemini yapmadan önce kanka şimdi bizim hani yukarı dört yüz tane kullanabiliyoruz ya bu yapıdan. O yapıdan daha fazla kullanabilmemiz için zaten buranın üstünü kapatacağız. Bundan dolayı bunları şöyle kaldıralım diyorum. Şimdi bunları kaldıramıyoruz çünkü bunları şu duvarlar var ya. Şu duvarlar bunlara bağlı olduğu için bunlar kalkmıyor hocam. Bak burası da kalkar. Çünkü şu duvar bunu tutuyor bu sefer. Ama bakın bu tut, bu kalkmıyor hocam. Şimdi bak üç toplam yirmi altı tane parça kaldıracağız buradan. Muhtemelen öyle olacak hesaplarıma göre. Kanka bunların hepsini böyle hızlı bir şekilde kaldırıyoruz, tamam mı? Evet bakın buradaki zeminleri kaldırdık, tam tamına yirmi altı tane parçadan tasarruf ettik abicim. Şimdi geliyorum buradan, tamam mı? Hani benim düz yüzeyim kardeşim, gel buraya düz yüzeycik, gel kanki buraya. Gel kardeşim gel. Heh, bunu buraya koydum yine. Gel şu köşeye canım. Canım şu köşeye. Kardeşim şu köşeye lütfen. Haydi aslanım yaparsın. Haydi Victor emmi. Aslanım Victor emmim be. Şimdi bunu böyle en sona kadar götürüyorum hocam. Götürdüm buraya koydum. Tamam mı? Hop ne oluyor? Tamam dur içinde kaldık. Dur hop tamam düzeldik. Şimdi hocam bunu da buradan böyle alıp şöyle çeviriyor. Hocam şu, ah, şuraya. Koydum buraya kadar. Bu şekilde hemen kafemizin inşaat kısmının zeminini hazırlamış bulunmaktayız. Şimdi kanka ben diyorum ki burada benim oturma alanım olacak bahçede. Eyvallah bir tane de üstü kapalı ama açık olan bir, yani üstü kapalı ama yanları açık olan bir alanım olsun diyorum. O yüzden bakın buraya hemen hızlı bir şekilde korkuluklarımı şu şekilde dizeceğim. Bir dakika. Hop hocam gel buraya. Şuradan da bir iki birim yeterli bence. Daha sonrasında diyorum ki hocam bak dur şurayı da tamamlayayım hemen hızlı bir şekilde. Ver benim korkuluğumu kanki. Hocam bunu buraya koyduk. Buraya buraya koyduk. Buraya koyduk. Tamam mı? Buradan da hop. Şuradan da buraya koyduk hocam. Tamam mı? Şimdi diyorum ki burası benim zaten otoparkım olacağı için şuraya şöyle duvar koyabilirim. bir, iki, üç. Dur. Ha, gel buraya. Hop tamam kankisi. Burada kal. Şimdi hocam. Şimdi burası tamam mı? Yine kafemizin oturma alanı olacak fakat üstü kapalı yanları açık olacak. İşte burada sigara falan içebilirler. Burayı da kapatıyorum. Burayı kapatma sebebim kanka şurayı tamam mı? Tam şurayı kafenin mutfağı yapmak olacak. Bundan sonrasına ise şu pencere var ya nerede? Şu cam cam penceremizden. Ha, bundan böyle en sona kadar diziyorum hocam. Buraya kadar dizdim. Bundan sonra tekrar şu duvar var ya kanki. Bu duvarı da buraya kadar dizdim mi hocam? Şimdi diyeceksiniz ki biz bu kafenin içine nasıl gireceğiz? Tabii ki hemen onun kapısını açalım. Buradaki camı kaldırıyorum kanka. Buradan hemen sürgülü kapımı yani otomatik kapımı alıp buraya koyuyorum hocam. Tamam, bizim burası da hazır olduğuna göre hemen gelip şurayı tamamlayalım. Hocam pencerelerden şunu alıyorum. Çeviriyorum şuraya. Şuraya da bir tane duvar koyuyorum hocam. Şuraya da bir tane duvar koyup daha sonrasında şuraya da bir kapı koyduk mu tamam, burası bizim mutfağımız olacak. Buraya kadar okeyiz hocam. Daha sonrasında pencerelerden kanki şunu aldım buraya koydum.
Daha sonrasında bu duvarı aldım kanka. En sona kadar götürüyorum böyle. Burayı çünkü renklendireceğiz. Renkli parça, e, duvar kağıtlarımız var böyle ışıklı mışıklı. Onlarla tamamlayacağız. O yüzden burayı normal duvar yapıyorum abicim. Şimdi bunu buraya koyduktan sonra tamam mı? Ben diyorum ki ben kafemin yani şeyi tavanı böyle alçak kalmasın kanka. Bir kademe daha yukarıda kalsa nasıl olur diye düşünüyorum. Hani biraz ferah olsun. İnsanları boğmasın değil mi? Şimdi kardeşim aldım bunu. Tamam mı? Şuradan hemen serbest düzenleme moduna geçtim hocam. En şu köşeden koydum. En sona kadar götürdüm hocam. Tamam mı? Daha sonrasında bunu aldım. Aynı şekilde bu şekilde tamamlayalım. Hani biraz tavanımız yüksek olsun. Amacım o yönde. Kanka bunu aldığın şekilde en sona kadar götürüyoruz. Götürdük hocam. Hop tamam. Şimdi bunu da buradan da böyle hocam. Tamam. Buradan da aha da şöyle hocam. Daha sonrasında şunu da buradan da böyle hocam. Tamam buraya kadar tamam. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Ha şurayı da tamamlayayım hocam. Şimdi burası hani oturma alanı ya, insanlar burada çay kahve içerken yağmur falan yağarsa ondan korunmak için kanki buraya hemen bir tane çatı yapacağız, tamam mı kanki? Bak bunu böyle en sona kadar götürüyorum, yine iki birimlik yer. Şuradan hemen bir birimlik bir boşluğumuz var. Onu da şu şekilde tamamlarsak tamamdır hocam. Hatta diyorum ki kanka bak ben burayı şurayı şöyle silsem, tamam burayı böyle silsem hocam. Dur bunu sil hocam. Daha sonra çatıya geleyim. Çatı nerede kanki? Ver çatıdan bana. Ha şundan şu şekilde şuraya koysam kafenin üstü böyle ferah olur. Camlı mamlı güzel durur. Ee, daha sonrasında hocam bunu böyle buraya koyalım. Aynı şekilde bunu koyalım. Ve burayı komple şöyle çatıyla hemen bir hızlıca bir kapatalım. Hocam buraya kadar hızlı bir şekilde kapattık. Fakat şurayı açacağım. Neden açacağım şimdi göstereceğim. Diyorum ki burası benim otoparkım ya kanki. Otoparkımın üstünü de böyle kapalı yapayım ki yağmur falan yağdığında müşterilerimizin arabaları ıslanmasın. Sonra Barış abi beni vurmasın kardeşim. Getir hemen bunu buraya. Gel kardeşim şuraya. Gel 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 şuraya. Ha tamam. Hocam buradan sonrasında şöyle hemen hızlı bir şekilde kapatalım. Ver çatımı tekrardan bana. Ver kardeşim çatımı. Bak şu şekilde. Ee, şurayı şöyle yapsak. Böyle yapsak, böyle yapsak olmuyor. Şöyle yapsam. Böyle yapsam. Dur ulan bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Bunu böyle buraya koysam tamam mı? Ee, daha sonrasında çatıdan şunu şöyle şuraya koysam. Bunu da böyle şekilde kapatsam. Daha sonrasında şunu kaldırsam ne olur? Olmaz değil mi? Tamam neyse o kalsın orada kanki. Onunla işimiz yok. Şimdi hocam bunu aynı şekilde kapatalım bu böyle. Şöyle kapattıktan sonra hemen şuraya düz yüzeyimizi çekelim. Kardeşim şuraya hemen bir düz yüzeyimizi koy. Koy şuraya. Ee, buradan hatta şu en sona kadar çekelim hocam bunu. En sona kadar çekelim. Zaten burası bizim ikinci katımız olacak ya. Buranın burası açık kaldı değil mi? Burayı da hemen kanki şuradan bir üçgen duvar alalım şundan. Koy şuraya kardeşim. Gel buraya. Ha. Bir tane de şundan aldık mı? Tamam hocam. Burayı kapattığımıza göre hemen ikinci katımıza geçebiliriz hızlı bir şekilde. Şimdi kardeşim düz yüzeyimi tekrardan aldım. Koy şu köşeye. Koy şu köşeye hocam. Hocam şuram şuraya. Hocam hocam şuraya. Tamam. Buradan Şöyle lan oğlum niye koyamıyoruz ha? Buradan böyle en sona kadar çektik hocam. Tamam mı buraya kadar? Buraya kadar okey, herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Şimdi kanka benim burası ikinci katım ya. Ben ikinci katı şöyle hemen şuraya tekrar geçeyim. Kardeşim ben diyorum ki ben buradan yukarı nasıl çıkacağım? Benim hızlıca buraya hemen bir merdiven yapmam lazım. Şuraya iki tane birim açtım, tamam mı? Daha sonrasında bak şu duvar nerede? Şimdi burası hani normal bir kat yüksekliği değil ya. E, yarım kat daha yüksek yaptığımız için burayı bu şekilde yapıyorum. Şimdi nedenini gö- anlayacaksınız neden böyle bir şey yaptığımı. Hocam bunu buradan sen gel hele buraya. Lan sen neye desteksin kardeşim, gel buraya. Alp. Sen neye desteksin lan burada? Senin orada bir şeye destek olmaman gerekiyor. Hocam bu terslikte bir iş var ha. Neyse. Düz yüzeyimiz nerede hocam? Getirelim bir tane düz yüzeyi buraya koyduk mu? Tamam. Şimdi hocam merdivenlere geliyorum. Merdivenlerden. Nerede benim şu e, bir tık yüksek merdivenim? Şu muydu? Ha. Hocam bundan bir tane buraya koydum. Tamam mı? Tamam, Victor emmimize bir geçelim. Daha sonrasında bakın bu merdivenlerden sağa doğru kıvrımlı olan bir merdiven var ya. Merdiven merdiven. Aziz Yıldırım oldum.
Bakın çok net ağır konuşurum. Hiçbiriniz altından kalkamazsınız.
Kardeşim şimdi bu merdivenden de böyle yukarı çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz. Tamam, ikinci katımızın merdivenini de yaptık. Gayet de güzel oldu bence. Şık durdu. Şimdi hocam diyorum ki benim burası böyle öğrencilerin gelip ders çalışabilecekleri bir alan olsun. Şuraya da bir tane teras yapayım. Bu adamların beyni yandığında gelip burada birazcık böyle oksijen alsınlar değil mi? Hocam o yüzden tamam mı, bak pencerelere geliyorum. Pencerelerden. Nerede benim? Hani benim pencerem? Hani benim pencerem? Gel kardeşim buraya. Buradan böyle en sona kadar çektim mi hocam? Çektim. Tamam. Şimdi buraya da şu pencereden koyacağım. Tamam mı? Buradan biraz camlı mamlı olsun ya, boğulmasınlar içeride. Böyle ders çalışırken kafaları yanmasın kanka. O yüzden kanka bak bir tane duvar şuraya koydum. Tamam mı? Daha sonra şu pencerelerden tamam bir tane kardeşim şuraya koydum. Daha sonra şunu şöyle çevirdim. Bir tane buraya. Hocam bir tane buraya. Bir tane böyle. Bir şuraya da tam şöyle üç cam iki cam birleşimi şeklinde yaparsam gayet estetik bir görüntüye sahip olduk. Daha sonrasında hocam bu duvarı tamam buradan böyle en sona kadar çeksem nasıl olur? Bence güzel olur hocam. Hatta bak Barış abinin tamam bak. Kanka diyorum ki burası ders çalışma alanı ya. Şuraya da Barış abi bir tane ofis olayım yapayım yani. Ofis olayım ne ya? Ofis yapayım buraya bir tane. Burada Barış abi gelip işte hesap kitap vesaire yapar. Pencerelerden kardeşim getirdim şunu şuraya. Çevir koy bunu buraya. Bir tane de şuraya. Tamam hocam. Bundan sonrasında bak bir tane duvar buraya. Ee, bir tane şu pencerecik var ya. Hangi pencerecik? Daha şundan. Bir tane hocam şuraya koydum şundan. Hatta şurayı da kapatayım. Bak şurayı kapatalım. Burası. Bak kapımız nerede hocam? Kapımızı koy şuraya.
Şunu şuraya bir tane kapı koy. Şimdi diyeceksiniz ki burası ne olacak? Arkadaşlar buradan içeri girdiğimizde burası Barış abinin odasına girecek. Burada da Barış abiye ait bir tane böyle lavabo banyo tarzında bir yer olacak. Kafede hani duş alabileceği bir yer olsun adamın. Ayıptır. Ee, şimdi korkuluklara geldim hocam. Korkuluklardan bir tane buraya koydum. Adamlar ders çalışırken ne bileyim ayağım ayağa takılır, aşağı düşmesin. Sınav haftası olur. Şeylerin altında kalmayalım abicim. Adamların günahının altında kalmayalım kanka. Şimdi hocam buraya kadar tamam mıyız? Tamamız hocam. Şimdik diyorum ki kardeşim, ben buranın üstünü böyle camlı mamlı yapsam, böyle ferah bir ortam olsa gayet güzel olur hocam. Ama tabii ki önce şu balkonumuzu bir halletmemiz gerekiyor. Şu tam şuraya. Tamam mı? Şu kapıdan bir tane koyalım. Balkona çıkacak bir tane kapı lazım değil mi? Nerede hocam o? Nerede hocam? Nerede hocam? Nerede hocam? Bu muydu hocam? Yok bu değildi hocam. Hocam şu şey nerede? Şu muydu? Yok bu da değil. Ha şuydu. Yok bu da değil. Lan ben pencerede kapı arıyorum. Allah Allah. Beynim yandı ha. Kapıdan hocam şu e, kayan kapı nereden burada? Şunu çevirelim hocam. Buraya koyalım. Daha sonrasında bu duvarlardan tamam mı kanka? Şunu aldım. Bunu aldım. Buradan buraya kadar çektim. Burası bizim korkuluğumuz olsun. Hani buradan aşağı düşmesinler diye. Hocam buradan da bu şekilde burayı kapattık mı? Nice hocam. Şimdi. Şimdi gelelim hocam. Gelelim fasulyenin faydalarına. Ee, düz yüzeyden tamam mı kardeşim? Bunu aldım. Koydum şuraya. Gel kanki şuraya. Lan şuraya şuraya. Victor emmi. Bak. Vermeyeceğim kolanı ha. Hocam bunu da buraya böyle koyduk mu? Tamam. Şimdi. Şuradan ee, şuranın üstünü de şu şekilde kapatalım. Tamam mı? Burası lavabo falan olacağı için gökyüzünün gözükmesinin bir anlamı yok tabii ki. Şimdi hocam burası Barış abinin odası. Barış abinin odasını yaparken öncelikle öncelikle şuraya bir tane şöyle şu duvardan yine çekiyorum hocam. Bak şundan yine böyle çekiyorum en sona kadar. Tamam mı? Daha sonrasında çatıya geliyorum hocam. Hatta şurayı böyle değil de şundan yapacağım. Nerede? Ee, üçgen nerede üçgen? Üçgen kardeşim nerede? Hah. Bir tane şöyle şuraya koyayım. Light buraya. Victor emmi kendine gel. Çatıyı aldım abicim buradan. Buraya koydum. Hızlı bir şekilde böyle hemen çatıyı bir tamamlayayım ben. Hocam şimdi çatımızı buraya kadar tamamladık. Bundan sonra nasıl yapacağız diye düşünüyorum, tamam mı? Daha sonrasında geliyorum şuradan hemen e, duvara düz, duvar nerede? Üçgen duvarım var kardeşim. Bir tane buraya. Bir tane de bu şekilde şuraya koyacağım. Tamam mı? Daha sonrasında çatıdan, tamam mı? Çatıdan şundan geldim hocam. Şuraya şöyle koydum. Barış abiye şöyle güzel bir oda yapalım da desin ki üf KAYGER ne yapmış be desin. Bunu da hemen buraya koyduktan sonra kardeşim gel buraya, gel buraya. Ay, şöyle şöyle tamam. Tamamdır hocam burası da. Şimdi hocam bir dakika. Şunu getir. Gel buraya. Bir tane buraya. Bir tane de şuraya. Şöyle. Hadi aslanım yapabilirsin. Hadi Victor. Nasıl ya? Nasıl çarpı yani?
Hah tamam şimdi oldu. Ya oyun bazen böyle hatalar veriyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Buraya da hemen şöyle üçgen duvardan, nerede benim üçgen duvarım? Duvar, duvar ver kardeşim duvarımı bana. Koyacağım bunu da buraya. Koy. Tamam. Şimdi çatı nerede? Çatı, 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 çatı. Bir tane buraya koydum hocam bundan. Ee, bir tane de buraya şu şekilde şu çatımızı koyalım. Burayı bu şekilde kapatalım hocam, tamam mı? Şimdi kardeşim, hani buranın üstünü de açık yapacağımız için, buranın üstünü de açık yapacağımız için hemen şuraya şu şekilde çatımızı koyup burayı komple böyle çatıyla kapatacağız, tamam mı kanka? Ben hızlı bir şekilde kapatayım hemen yine. Evet hocam, görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde hemen çatımızı tamamladık. Şöyle içten bir bakalım Victor Emmi ile. Gördüğünüz gibi buralar açık, buralarda bu şekilde böyle bir dekor verdim, tamam mı? Şimdi bakalım hocam. Burası Barış abinin odası, burası Barış abinin lavabosu. Burada insanlar ders çalışıyor. Şurada da dinlenecekleri, böyle oksijen alabilecekleri bir terasımız var. Şimdi buradan aşağı inelim hocam. Burayı ne yapacağız? Bakın buraya ne yapacağız biliyorsunuz mu abi? Şuraya bir tane kapı koyacağız. Buraya da bir tane kapı koyacağız. Bu araya hemen hızlı bir şekilde şöyle duvarımızı çekeceğiz. Tamam mı hocam? Daha sonrasında bakın burası, hemen şurayı da kapatayım. Kapat hocam şuraya. Şurayı da kapat. Tamam. Burası abicim erkekler tuvaleti. Burası da kızlar tuvaleti olacak. Burada da bir el yıkama yeri olacak. Hatta şu merdiven altını da kapatalım. Kötü durmasın hocam şurada. Bir tane şuraya şöyle. Bir tane buraya böyle. Tamam mı hocam? Bir tane şöyle şuraya. Bir tane de hocam buradan böyle yaptık mı? Tamam. Burayı bu şekilde kapattık. Gayet şık durdu. Şimdi burası hemen erkekler tuvaleti olacak. Kızlar tuvaleti olacak. El yıkama yeri olacak. Buradan ikinci kata çıkılacak. Ee, şurada e, işte kahve çay alabileceğiniz bir alan olacak. Burası da kafenin mutfağı olacak. Burada sizi yemek falan yaparlar. Ne bileyim, gözleme mözleme. Hemen dıştan bakalım eksik bir yeri kaldı mı? Ben eksik bir yerinin kalmadığını düşünüyorum. Gerçekten bence güzel bir kafe olacak. Şimdi bunu biraz boyayalım, mobilyaları ekleyelim vesaire vesaire. Bakalım kafemiz nasıl olacak? Haydi gelin buyurun. Evet arkadaşlar, Barış abinin S iki G App'in kafesini teslim ettik. Gerçekten muazzam bir kafe oldu. Çok da beğendi. Onun tepkilerini de koyacağım. Fakat sizlere ufak bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar sizlere de eğer ücretsiz bir şekilde ev yapmamı istiyorsanız tek yapmanız gereken bu videoyu beğenip kanala abone olup yoruma I D'nizi ve ev levelinizi yazmak. Bunları yapınca bir sonraki takipçi kardeşlerime ev yapıyorum serisindeki şanslı kişi sen olabilirsin. Bunun dışında bir de eğlenceli WoW haritaları yapıp orada sizlerle beraber video çekmek istiyorum. Onun için de hemen açıklama kısmındaki Discord linkine tıklayıp Discord'a gelip bize katılabilirsiniz. O zaman hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir. Evet, gördüğünüz gibi S iki G App'in Cafe'ye hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın hemen şuradan hızlı bir şekilde tanıtayım. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle güzel bir otoparkımız var hocam. Buradan içeri girdiğinizde hemen sağ tarafta oturma alanları, şurada şöyle hiç bitmeyen bir şelalemiz var kardeşim. Burada da aynı şekilde aynı dizaynda oturma alanları, şurada şöyle salıncağımız, burada bir şahinimiz var. Şimdi buradan içeri girdiğimizde evet S iki G App'in Cafe.
Şimdi kanki buraya da gördüğünüz gibi yine oturma alanları vesaire vesaire var. İçeri girdiğinizde bakın şöyle. Şu, şu duvarların güzelliğine bakın ya. Şu detay zaten muazzam. Bir insan kendi yaptığı şeyi bu kadar övmemeli. Özür dilerim. Şimdi kanka bak buradan da gelip çay, kahve ne istiyorsanız içeceğinizi vesaire alıyorsunuz. Dediğim gibi burası da kafenin mutfağıydı. Hemen şuradan hızlı bir şekilde ilerleyelim. Burada da gelip burada arkadaşlarınızla oturup çay, kahve vesaire içebilirsiniz. Kanki burada piyano çalabilir. Elinizi yıkayabilir. Burası bayanlar tuvaleti ya da kadınlar tuvaleti artık ne derseniz. Burası da erkekler tuvaleti hocam. Görmüş olduğunuz gibi burada şöyle güzel bir resim koydum. Şimdi kanka hemen ikinci kata çıkalım, tamam mı? Buradan tamam buraya geldiğinizde burası görmüş olduğunuz gibi çalışma yeri gibi. Hani insanların gelip burada ders çalışabilecekleri, iş insanlarının gelip burada proje yapabilecekleri bir alan var. Burada da güzel bir oturma alanı var. Burada da dediğim gibi hava alabilecekleri, sigara içebilecekleri bir alan var hocam. Şimdi kanki buradan böyle gidiyorum. Gidiyorum. Şimdi gelelim Barış abinin ofisine. Barış abinin ofisine giriyoruz. Hazır mısınız? Barış abinin ofisine girmeden önce şunu bir izleyelim mi?
Söyleyeyim.
Barış abi dur. Dur dur Barış abi dur.
Abi bir saniye abi dur.
Dur dur abi dur. Abi kapı açılmıyor.
Ne? Özel yer mi? Aha kapıyı açacak.
Kapı açılmıyor.
Nasıl kapı açılmıyor? Açıl.
Abi adettendir hani.
Popülerlik mi istiyorsun lan?
<laughs>
Adettendir abi.
Aa.
Tıkla tıkla üstüne tıkla bir iki bir şey at abi şuna ya.
Ya üç beş bir şey at abi çocuğa ya.
Allah, böyle bir şeyim var lan oyunda. Al otuz bir tane, otuz bir tane sana kırk bir tane bundan attım.
Abi dur yapar.
Ee,
Oha.
Abi biraz masraf.
Yanlışlıkla bana da atsana abi.
Onu at.
bir de bir de şöyle attım. Oğlum lan arabadan daha fazlasını attım.
Vay o neymişsin lan sen?
Adam gibi adam. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mesajdan fa- ananı evlerin böyle raconun varmış ya. Çok attım, çok attım, çok attım.
Adettendir.
<laughs>
Tamam abi, tamam abi.
iki yüz üç yüz K attım. Tamam, bir motorla bizi ayaküstü.
Tamamdır efendim tamam.
Güzel, güzel hocam. Ellerine, kollarına sağlık Kayger'cim.
Harbiden ellerine sağlık.
Kayger'in biliyorsunuz bu tarz mapleri de harita yapıp evleri yapıp buna benzer bir sürü şey yapıyor ve gerçekten çok çok sağ olsun.
On numara.
Ama on numara beş yıldız mükemmel bir ev. Daha update gelir mi? Daha sonra gelir. Bu bir günde çıkan iş bu. Mükemmel bir iş. Ya bu adamı biz üç dört gün bıraksak Allah bilir neler yapar ve sınavı da var. Düşünün. Final sınavı var ve ona rağmen böyle bu kadar uğraştı bizim için. İnşallah sınavda kalmaz. Bir hayır duamızı da alırız onun için. Olacak. Bence on numara beş yıldız bir iş diyorum. Tekrardan Kayger ellerine sağlık. TikTok'ta zaten yüksek ihtimalle Kayger bu bizim tepkimizi alır büyükler oraya içerik olarak. Oraya da kesinlikle girip destek vermeyi unutmayın. Güzel göze selamları götürün TikTok'ta. Var mı diyeceğim bir şey Kayger?
Abi her şeyi söyledin. Teşekkür ederim.
Vallahi çok çok teşekkür ediyorum. Senden daha iyisini, bu çok iyi ama daha da iyisini kesin görürüz bir ara. Kesin. Sen bir düşün.
Evet, şimdi bakın abi şuranın güzelliğine bakın ya. Şuranın güzelliğine bakın hocam. Yani şu zaten fotoğraftaki detayı birazdan göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi burada Barış abiye ait bir ofis var arkadaşlar. Burada oturup hesap, kitap, ne bileyim işte oyun moyun oynar buradan da. Ve şurada çok güzel bir No Pain detayı var. Rabbim tekrardan No Pain'in mekanını cennet eylesin.
Burada da görmüş olduğunuz gibi Barış abinin duş alabileceği, lavaboya gidebileceği bir alan var. Evet arkadaşlar, kafemiz gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Sizce kafemiz nasıl olmuş? Bunu on üzerinden puanlayıp yoruma yazarsanız çok sevinirim. Kanala abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizlere de ev yapmamı istiyorsanız tekrardan söylüyorum. Tek yapmanız gereken kanala abone olup bu videoyu beğenip yoruma I D'nizi ve evlerinizi yazmanız olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.